Biz elimizden gelen gayreti sergileyeceğiz. Hazır binalarımız yapılıyor. Hazır binalarımız bakım onarımını gördü. Maddi desteğe ihtiyacı olan öğrencilerin ihtiyaçlarını da görüyoruz. Öğretmenlerimiz derse girdiği zaman okulun bakım onarımını, öğrencinin içme suyunu, öğrencinin kitap parasını, öğrencinin defter parasını, kırtasiye masrafını düşünmesin. Kendi elektrik su faturasını düşünmesin. Sadece düşünceyi çocuğuna vereceği oradaki eğitim olsun. Biz bunu istiyoruz. Bu yatırımlarımızın sebebi odur arkadaşlar. Öğrencilerimizin kaliteli bir eğitim alması ve akademik başarılarının çok ciddi bir yere gelmesi. Böyle olursa biz eğitimde de çok kaliteli bir yere geliriz. Aslında eğitim işi belediyelerin, yerel yönetimin işi değil. Fakat ilçede ihtiyaç varsa her iş bizim işimiz. Biz böyle bakıyoruz buna. Artık fiziki ortamların hazırlanması, maddi ve manevi destek bizden. Eğitimde, akademide başarı, öğretimde başarı da siz kıymetli dostlarımızdan.